Aleyküm arkadaşlar. Bugün e, Yağmur beş yüz on on iki beygirlik motora hava filtresi uzatma işlemi yaptık. E, gördüğünüz üzere pratik olmak isteyenler bu sistemi uygulayabilir. E, bahçe sürümünde, bağ bahçe sürümünde, ağaçlık, elma ağaçlık vesaire ağaçlık sürümünde, yani her yerde kullandığınızda tozdan arındırmak isteyen e, bu işlemi yapabilir. Bu motorları genelde e, toz boğuyor. Ee, gördüğünüz üzere sallanmaması için şuraya bir e, lama demirden bir e, destek sistemi yaptık. Şanzımanın şanzımanın üstüne e, bu işlemi uyguladık. Buradan bir tane on üçlük civatayla e, bir boğaz kelepçesi ataraktan e, hava filtresinin tepesini motorun üstüne çıkardık. Görüyorsunuz. Bahçe sürümüne gideceğiz. Böyle bir işlem yapmak isteyen kafasından bunu söküp e, ellilik boruyla tepeye çıkıp bunu sağlamlaştırabilir. Motorun ömrünü uzatıyor arkadaşlar. E, her sürümde yağ kontrol ettiğimizde balçıklı, tozlu balçıklı yağ çıkıyor hava filtre tekneden. Ve motorun arkasına bu kazaya kabak ve fasulyenin içinden çıkıyor. Gördüğünüz üzere burayı da bu şekilde bağladık. Tam birbirine kalktığında, kaynakçı değilim ama kaynak atmayı bilirim. Burada bir e, I demir işlemine şaft kolu e, bağlayarak da iki tane civata, bunu on üç, on üç numara e, matkapla deldik ve şu uçtan çıkardık. Yaklaşık seksen beş santimlik bir I demir, U demir. Gördüğünüz üzere bu şekilde bağlantı yaptık. Traktör bunu kaldırdığında bu da bunu kaldırıyor. Bunlar arkasında olmazsa olmaz. Ve su işlemine devam ediyoruz. Lombardini motorumuz var. Bu şekilde işlem tamam. Daha sonra, daha sonraki aşamalarda da e, sürüm işlemiyle devam edeceğiz. Onları da e, uygulamalı şekilde toz çekmediğini de belirterek, tozun içine boğulmadığını belirterek videomuzu atarız mutlaka. Çok fark var arkadaşlar. Çok fark. Emin olun, e, tozu çekmediğini görüyorsunuz. Bu yokken resmen tozu emiyor arkadaşlar.
Bu işlemi yapmak isteyenler mutlaka yapsın. Çok basit bir şekilde montaj buraya entegre edilebilir. Hava filtresi görüyorsunuz, motorun en az elli altmış santim üstüne çıka-, çıkardık. Çok basit. Çok çok basit. Bir boğaza kelepçe, bir elli santimlik boru. O boğazı güzelce kaynatıyoruz. O işlem tamam.